Mağazanolsun incelediğiniz zaman arkadaşlar e-ticaret yapmanın en kolay yol olduğunu görüyorsunuz. Peki neden bir insan karşısına bu kadar güzel ve harika bir yapı sistem çıktığında inanmakta güçlük çeker? Bunu ben de çok düşündüm ve zaman içerisinde şuna kanaat getirdim. Zor olana alışmış olan insana kolayı gösterdiğin andan itibaren ona inandırıcı gelmiyor. Çünkü sen onun ay boyunca gidip çalışacağı parayı bir günde kazanacağını gösterdiğinde ya mümkün değil böyle diyor. Ben sabah sekizden akşam sekize kadar çalışıyorum ve bir ayın sonunda bu parayı kazanıyorum. Ama sen gelip ona burada bir saatte bir günde kazanacağını anlattığında ona imkansız gibi gözüküyor. İşte temelinde yatan problemin bence bu olduğunu düşünüyorum. Onun için bu şeyden, girdaptan çıkmak için arkadaşlar bu bakış açısını değiştirmek gerekiyor. İlla her şey zor olmak zorunda değil. Kolay olan da bizim için gerçek ve doğru yol olabilir. Bu bakış açısıyla bakmak gerekiyor.